Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Ve Adopt Me'de yepyeni güncellemeler var arkadaşlar. Oyuna yeni ev güncellemesi gelmiş. Ve biz de sonunda Panda ile birlikte girdik. Panda dostum göstersene yanda. Arkadaşlar ev hemen yanımızda. İsterseniz fazladan meraklandığım yerimi gösterelim. İşte yeni ev. Bizim apartman burada. Apartmanın hemen yanına komşumuz almış. Oyunun yeni güncellemesi Korsan Evi geldi arkadaşlar. Ve sonunda bu beklenen ev de geldi. Oyunun yapımcısı duyurmuştu galiba geleceğini. Ne zamandır da gelmesini bekliyorduk ve mükemmel. Çok güzel, bakacağız. Şimdi ilk olarak biz kendi evimize gidelim. Artık apartmanla vedalaşma zamanı arkadaşlar. E, apartmanla vedalaşıp bu korsan evini koymaya çalışacağız. Umarım bugünkü videoyu beğenirsiniz. Like atarsınız. Adopt Me'yi çok seviyorsunuz. Umarım on bin on beş bin like atarsınız arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Daha önce evimizi dekore etmiştik ama hiçbir şey koymamıştık. Dostum ağlayacak mısın dostum? Vedalaş. <laughs> Vedalaşacağım. Arkadaşlar evde vedalaşıyoruz. Artık bu ev yok. Bu ev gidiyor. Bir de bunu daha dekore edecektik biz ama hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Yeni ev alacağız. Neyse yapacak bir şey yok ya. Dostum üzülme üzülme. <laughs> Üzüldüm birazcık ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Petçi'ye geldik. Petçi'de de kıyafetler falan varmış. Petçi değil daha doğrusu, kıyafetçiye. Oradan da bir yeni kıyafet gelmiş, onu da göstereyim. Oyunun yapımcısı niye böyle korsan güncellemesi yapmış anlamadım. Korsanları sarmış bu. Bu sefer de korsanlar arkadaşlar, korsan olacağız. Bir korsan olmadığımız kalmıştı. Nasıl kıyafetler? Dostum fena değil. Aynen. Şapka mapka gelmiş. Gözlük mözlük gelmiş. Burada e, şapkalar var. Papyonlar var. Aa, çok şeker bir şey ya. Şu papyonu sevdim. Belki bunu sonra alalım. Şef şapkası var. Şef şapkası. Şimdi burada üç yüz Robux'a korsan şapkası kostümü gelmiş arkadaşlar. Onu da alalım üç yüz Robux'a. Korsanlardan gidiyoruz ya. bin dört yüz oyun parası alayım altı yüz elli Robux'a. Ev çünkü bin altı yüz galiba. Onu da lazım. Alıyoruz. Dostum paralar gidiyor. <laughs> Paralar gitti yine probanda. <laughs> Arkadaşlar şimdi üç yüz Robux'a bunu alalım. Nasıl görüneceğimi merak ediyorum. Bakalım şimdi perim korsan olacak benim. Çok heyecanlandım. Perim korsan olacak benim. Dostum benim pet nasıl? Panda'nın petiyle çok dalga geçtiniz arkadaşlar. Dingo'ya ismi. Senin petine çok dalga geçmişler. Dostum ayıp ediyorlar. <laughs> Dingo. İsmi çok komik pandanın. Senin isminle dalga geçmişler bana. Dingo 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 diyorlar. Komik ama gerçekten. Nasıl oldu? Dostum bu tam bir Karayip korsanları. Aynen. <laughs> Karayip korsanları diyor. Bak burada kralın koltuğunda kulaklık falan var. Onun sonra bakarız ya. Evet ilk şeyimiz buydu. Arkadaşlar korsan kıyafeti pedinize. Baykuş maykuş var böyle acayip değişik bir şey. Komik de oldu he. Falan Dingo'ya bakın. Dostum bak dalga geçme dostum. <laughs> Gel gel falan. Aa bu yeni mi geldi? Ben bunu görmedim. Dostum bu vardı. Harbi mi? Ben bunu ilk daha gördüm. Yoksa oradan bir şey mi çıkacak? Bak güncelleme gelebilir bununla ilgili. Komik bir şeymiş arkadaşlar. Şimdi gidip şu korsan evini alalım. Evin içi çok güzel diyorlar ama böyle bayağı böyle bir korsan dizaynı falan yapılmış. Bu sefer böyle apartman gibi boş vermeyecekmiş bize oyunun yapımcısı. Göreceğiz. Sonra buraya geleceğim, oyuncak almaya çalışacağım arkadaşlar. Kutu açacağız yine, kutu kutu.
Bak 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 evlere bak. Arkadaşlar apartmanla vedalaşıyoruz. Artık hoşça kalın. Apartman gitti. Daha da apartmana koymayacağım. Zaten bir sürü param gitti dizayn edeceğim diye yapamadım hiç. bin altı yüz diyor, al. Aldım. Umarım videoyu like atarsınız arkadaşlar. Sizin için aldık yine. Çok heyecanlandım. Nasıl bir ev olduğunu çok merak ediyorum. Bak benim resmim var. Dostum ayıp etmişler, beni koymamışlar. <laughs> Senin oyun yapımcısını nereden bilsin panda? Oraya seni de koyarız. Giriyoruz. Gizemli bir dünya. Uuu, yıkılıyor. Wow. Oo, abi bu ne? Dostum korsan masası. <laughs> Her şey korsan. Abi buzdolabına bakın arkadaşlar. Harbiden doğruymuş. Evin içindeki her şey korsanlara ait dediler. Aa, müzik makinesini de dümenli mümenli yapmışlar. Bayağı bir korsan evine geldiniz arkadaşlar. Televizyona bakın. Televizyonun şekerliğine tatlılığına bak. Aha dostum nasıl? Vay. Koltuk efsane yıkılıyor. Arkadaşlar bayağı bir değişik bir şey he. <laughs> Ama buna bak. Her yerde gemi var panda. Dostum bir çekil şuradan, çekil şuradan. <laughs> Panda heyecanlandı. Dostum her şey gemiden çünkü sen korsansın. Aynen. Korsan olduk herhalde. Petlerimizin mamaları bile arkadaşlar korsanlara ait böyle değişik bir şeymiş. Kaç oda var burada? Bayağı oda var. Ay bu ne, ben bundan korkarım ha. Dostum bak bak dürbüne bak. Bana buna baksana, canavarımsı bir şey var burada. Ben bunu çok fazla sevmedim. Bunu kaldırırım. Sabah kalkar korkarım sonra. Aha. Buradan düşman gemileri izleyeceğiz arkadaşlar. Abi bu ev mi gemi mi? Dostum bu var ya Karayip Korsanları evi gemisi. <laughs> Evi gemisi nasıl bir şey? <laughs> Bana çok heyecanlı. Dostum yıkılıyor. Bir dur bir dur. Burası normalmiş. Buraya bak çok fazla bir şey koymamış. Hmm. Burayı ne koymadın? Orası çok güzel değil. Aa, ama bak ayıp oldu. Tuvaleti normal modern tuvalet koymuş. Bunu da korsan tuvaleti yapacaktı. Dostum o nasıl? <laughs> Bilmiyorum ki. <laughs> Ama böyle olmamış yani. Bence de böyle eve uyması lazımdı. Aa, yatağımız bir de gemiden arkadaş. Nasıl bir evdir bu böyle? Pedim yatacak şimdi burada. Dostum gel gel bak dostum. Nereye gittin sen ya? Bir dur bir dur, yerinde dur çocuk. Aa bak yatıyor benim. Yakıştı yakıştı yakıştı. Korsan peti korsan yatağında. Bu ne böyle ya? Bazı böyle mumlar mumlar var, onlardan korktum. Oo dostum, oo yakıyor. <laughs> Kalk yatağımdan ya. Bura benim kardeşim, kalkar mısın? Bak panda. Dostum kalktım kalktım yemedik. Ay çok rahatmış ha. Evimde yakıyor yani. <laughs> Arkadaşlar komik ya. Enteresan bir şeymiş ha. İçinin böyle olduğunu bilmiyordum. Ama o içini doldurduğunu söylemişlerdi. Bu sefer oyunun yapımcısı yapmış şovunu arkadaşlar. İşte ben bunu istiyorum. Apartman kocamandı ama içi boştu. Çok fazla bir şey yoktu. Burada minik şeyler falan var. Ay evi biri girdi ha. Hırsız girdi. Ay tamam, korktum bir anda.
Neon pedi var. Neon pet. Şimdi bakın artık evlerin malzemelerini arkadaşlar, bu alt-, alttaki eşyalar gelmiş. İsterseniz bu evi almadan da bu eşyaları kendinize koyabilirsiniz. Buradan böyle yatakları falan hep buraya koymuş. Güzel yapmış ya. Ama zaten bu ev çok pahalı değil ya. Direkt bence bunları alacağınızı bu evi alın. Çünkü baksanıza iki yüz elli üç yüz falan pahalı yani arkadaşlar. Dostum ben şimdi buradan alıp kendi evime koyabiliyor muyum? Evet, istersen koyabilirsin. Ama bence koyma, bana kazıklanırsın. Çünkü arkadaşlar evi direkt almak daha mantıklı. Paranız varsa bu evi alın. Ev güzel, bak size söylüyorum, bu evi kaçırmayın. Apartman pahalıydı evet ama bu ucuz arkadaşlar. bin altı yüz ya. Paranız varsa hemen alın bence. Duvar kağıtları. Oo, bu ne? Burada yeni bir şey var mı diye baktım arkadaşlar. Oo, lavlı. Bu yeni miydi, var mıydı önceden? Ben bunu ilk defa gördüm. Dostum ne? Lavlı bir duvar kağıdıydı ama yakıyordu yani. Şimdi yan komşuya da gidip bakacağım. Onun ne yaptığını çok merak ediyorum. Oyunun başında girmedik. Hemen yanımızda yani yan komşumuz. Geliyoruz. Bakalım yan komşumuzda neler var neler yok bir görelim bakalım. Vay vay vay. Ay, aa, bunun elması var. Bizde yok. Dostum buna niye böyle vermişler? Vay, bu yemekle yap koymuş. Ev sahibi şimdi çıkacak, bizi kovacak arkadaşlar. Aynı aynı aynı. Çok gizli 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 hemen dolaşıp çıkalım. Dostum evdeyse yandık. <laughs> Aynı. Bu da aynı. Evi çok fazla daha yeni çıktı ya panda. Dekore etmemiş kimse. Dostum bir hafta sonra herkes yapar. Aynen, bir hafta sonra bütün bu evi herkes dekore eder. Çok büyük bir ev değil ama arkadaşlar. Acayip büyük bir ev olsa neyse. Neyse ev sahibi bizi yakalamadan çıktık. Hadi basalım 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 gidelim. Uçalım uçalım uçalım. Şimdi sizin yorum bölümünde bana yazdığınızı deneyeceğim arkadaşlar. Bana dediniz ki arkadaşlar, e, bana şöyle dediniz. <laughs> Hemen ne dediğinizi anlatayım. Abi tren çıkarmak istiyorsan ben oyuncak treni istiyorum da. Bana onu göndermek isteyenler falan var. Size teşekkür ederim. Ben onu bu kutudan düşürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Küçük kutuları açmamı söylediniz. Taktik küçük kutuymuş. Dostum hadi bakayım tutacak mı bakayım. Hadi sen de aç. Büyük kutudan çıkartamadım. Dediniz ki abi küçük kutuyu aç, oyuncak tren ondan kesinlikle çıkıyor. Büyüklerden değil, ben ondan çıkarttım diyenler var. Sizin o sözünüzü dinliyorum ve açıyorum arkadaşlar. İnşallah bu videoda kazıklanmayız he. Panda da açıyor. Büyük kan geliyor, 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 geliyor. Dostum tren çıktı, gördün mü? <laughs> Dalga geçme propaganda. Futbol topu çıktı arkadaşlar. Ama ilk denemeydi bu. Bu top bende de vardı ayrıca. Yeni gitti paralarım. Ya ben şuradan nasıl oyuncak tren çıkartacağım ya? Dostum taktiği sana söyleyeyim mi? Şans. Şans ama bende yok işte. Top da gitti kaldı orada, görüyor musun? Nerede bu top? Ya bu toptan bende vardı ya. Hayır gel sana top atayım. Dostum o topu atsana bana. Sana sonra göndeririz panda. Şimdi bak nereye gitti top. Şimdi tamam gel bir, bir tane daha, bir tane daha. Pes etmek yok arkadaşlar. Ben çıkacağını düşünüyorum.
Aha. Ay yine mi top geldi? Aa yok tamam. Ay daha beter geldi. Bu ne? Dostum ben de açıyorum. Ya çubuk çıktı ya. Fırlatıyorum pet ona gidiyor getiriyor. Ben bunu istemiyorum ya. Neyse aç hadi. Hadi seni bekliyorum. Dostum bak şimdi tren geliyor izle. Hadi hadi hadi. Bir, iki, üç. Ne çıktı? <laughs> Çıkana bak. Aa, tren mi bu? Aa, bayağı güzel bir trenmiş ha. Dostum dalga geçme. Onun bir boy büyüğünü açıyorum. Son arkadaşlar. Buradan da çıkmadı. Hani çıkıyordu? Hani çıkıyordu? Bana yoruma yazdınız abi çıkıyor diye. Hani çıkıyordu? Bir geliyormuş var ya. Ne heyecanlandım ha. Dostum az önce bana çıkan çıktı dostum, kazıklandın. Neyse boş ver boş ver. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir bu bölümü de. Like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.